Leroy Sane, Galatasaray'la anlaştıktan sonra Bayern Münih'le Kulüpler Dünya Kupası'na gitti. Aslında Alman deviyle görüşerek izin isteyebilirdi. Çünkü resmi olarak sarı kırmızılılara imza atmıştı. Ancak Sane böyle bir girişimde bulunmadı. Sözleşmesinin bitiş tarihi olan 30 Haziran'a kadar kadroda kaldı. Kadroya alınmadı, ardından da bir süre tatil yaparak yeni takımına katıldı. Barış Alper ise Suudi Arabistan ekibi Neom'a gönderilmemesi sonrasında birkaç idmana çıkmadı. Milli futbolcu, Kayserispor karşılaşmasının da kadrosuna alınmamıştı. Aslında Leroy Sané'nin durumu Barış'a oranla çok daha netti. Resmen anlaşmıştı Sane, resmi olarak yeni bir takımla anlaşmıştı. Barış Alper'in ise mukabelesi sürüyor. Ayrıca Neom'la Galatasaray arasında henüz orta yol bulunamadı. Milli futbolcunun idmanlara çıkmaması çok büyük tepki çekti. Bu esnada sosyal medyada ekran karartması ve menajerinin yaptığı açıklamalar da olayın tuzu biberi oldu.